Değerli ilçe başkanım, sevgili İbrahim Başkanım, sevgili muhtar, değerli Kızılörenli kardeşlerim, hepinizi gecenin bu saatinde bizleri burada bekleyip dinlemek lütfunda bulunduğunuz için saygıyla selamlıyorum. Sevgiyle, hürmet ederek kucaklıyorum. Sağ olun, var olun. Her ne kadar değerli ilçe başkanımız Azmi Akgül Hocam milletvekili falan dediyse de Allah nasip etmeden hiçbir şey olmaz. Daha 26 gün var. Rabbim ne nasip eder onu bilemeyiz. Onun için biz yine de milletvekili adayı olarak huzurunuzdayız. Ama dediği bir şey çok doğru. 2,5 aydır Konya'nın gitmediğimiz ilçesi, beldelerinin de yarısı aşağı yukarı gezildi tarafımızdan. Bazı ilçelerimize 4-5 defa gittik. Gördüğümüz o ki Konya'da bu seçimde biz en az %15-16 oyla 3 milletvekili diye yola çıkmıştık. Fakat gerçekten söylüyorum, bugün Meram Sanayi'de gördüğümüz, 3 gün önce Ereğli'de gördüklerimiz, Pazar günü Çumra'da gördüklerimiz, Cumartesi günü Karapınar'da gördüklerimiz, daha önce Bozkır'da, Hadim'de, Taşkent'te, Cihanbeyli'de, Kulu'da, diğer tüm ilçe ve beldelerimizde gördüklerimiz bizi daha da umutlandırıyor. Halkımızda mevcut iktidara karşı bir bıkkınlık, bize karşı da ciddi bir teveccüh görüyoruz. Tabii biz hekim adamız. Ameliyat bitmeden, hasta da sağ salim yatağına gitmeden hiçbir şey bitmiş sayılmaz. Onun için oldu da bitti maşallah demiyorum ama hakikaten Allah nasip ederse 7 Haziran'da daha iyi bir sonuç alacağımızı görüyoruz. Bunun için de, bu sonucu elde etmek için de gerçekten çok çalışıyoruz. Hemen hemen her gün bir ilçedeyiz. Bazı geceler 1.30-2'de dönüyoruz. Ertesi sabah 7'de tekrar yola koyuluyoruz. Bütün amacımız olabildiği kadar çok yurttaşımızla yüz yüze gelebilmek. Onlara partimizin politikalarını ve düşüncelerini aktarabilmek. Bu amaçla bu akşam da siz değerli Kızılörenli kardeşlerimizle bir arada olmaktan son derece mutluyuz. Sevgili arkadaşlar, siyaset bir güven işi. Yani Siyaset, karşınızda ben siyasetçiyim diyen adamın size ha işte bu adamın lafına güvenilir, tamam işte bu yapabilir, ya galiba bu adamla olunur dedirtebilmek işi. İnanın 2 aydır gittiğimiz hiçbir yerde hiç inanmadığımız bir şeyi söylemedik. Neyi konuşmuşsak, neye inanıyorsak onu söyledik. Şimdi bakın, Cumhuriyet Halk Partisi, ben 42 yıllık hekimim. 17 yaşından beri de siyasette ilgilenen bir arkadaşınızım. 1973 seçimlerini yaşadım, 77'yi yaşadım. Aradaki seçimleri saymıyorum ama 91, 95, 99, 2002, 2007, 2011 bunların hepsini yaşadım. İlk defa bu seçimde Cumhuriyet Halk Partisi bir yıl boyunca 30'dan fazla bilim ve ekonomi uzmanının toplumun her kesimiyle, sendikalarla, çiftçi birlikleriyle, sulama birlikleriyle, ziraat odalarıyla, ziraat mühendisleri odalarıyla, tabip odalarıyla, eczacı odalarıyla, işverenlerle, işçi temsil herkesle konuşarak hazırladığı çok ciddi bir programla seçmenlerin karşısına çıkıyor. Biz o programda ne diyoruz? Sadece ana başlıkları söyleyeceğim. Dedik ki emekliye 2 maaş ikramiye vereceğiz. Ramazan'da, Kurban Bayramı'nda. Oo, kıyamet koptu. Nasıl verirsiniz? Kaynak yok. Kaynağı gösterdik. Yani kaynak var. Hatta dedik ki emekliye 2 maaş ikramiye değil, bir de en düşük emekli maaşını da 1500 lira yapacağız. Yine kaynak yok. Sonra Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu hemşerimiz çıktı, dedi ki biz 1000 liraya kadar emekli maaşı olan ki 11 milyon emeklimizin 8 milyonu 1000 liranın altında maaş alıyor arkadaşlar. Bağkur emeklileri var 650 lira alıyor. Sigorta emeklileri var 850 lira alıyor. 12. 13. 14. dereceden, 11. dereceden emekliler var 1000 lira, 800 lira, 900 lira alıyor. Yani 11 milyon emeklimizin 8 milyonu 1000 liranın altında maaş alıyor. Sayın Başbakanımız çıktı, dedi ki 1000 liranın altında maaş emeklilere 100 lira seyyanen zam yapacağız. 1000 lirayla 1100 lira arasındakilere de 1100'e tamamlayacağız. Şimdi buradan iki sonuç çıkıyor. Bir, Demek ki istenirse emekliye pekala zam verilebilirmiş. İyi de 13 yıldır niye vermediniz kardeşim? Elinizi biz mi tuttuk? İki, demek ki emekliye vermek için kaynak varmış. Kaynak olmasaydı 100 lirayı da veremezdiniz. Şimdi buradaki temel mesele şu arkadaşlar. Ülkenin kaynakları var. Hem de ülkenin kaynakları o kadar çok ki Başbakan Yardımcısı Sayın Bülent Arınç çıktı bir kongrede, dedi ki biz çok fazla israf yaptık, israftan sınıfta kaldık. Eğer israf etmeseydik milletten vergi almamıza gerek kalmazdı. Şimdi doğru bir lafı söylüyor çünkü israf o kadar had safhada ki
Bu mu söyledi? Arış bırakayım. Bu mu söyledi?
bizim ülkemizde 2014 yılında toplanan vergi 464 katrilyon lira. Eski parayla, yeni parayla 464 milyar lira. Bizim şu seçim bildirgesinde emekliye iki maaş ikramiye 1500 lira, emekli maaşı 1500 lira, asgari ücret 870 bin taşeron işçinin kadroya alınması, üniversite öğrencilerinin burs sorununun bir yıl içinde çözülmesi, aile sigortasıyla en az geliri olan ailenin 720 lira maaşa bağlanması, 277 lira aylık taksitlerle yoksullara ev yapılması falan, bütün bu vaatlerin toplamı 57,2 milyar Türk lirası. Yani 464 milyar lira vergi toplanan bir ülkede siz eğer halkınızın en ihtiyaç duyan kesimlerine 57 milyar harcayamıyorsanız o zaman bu 464 milyarı niye topluyorsunuz? Onun için kaynak var. Biz bu kaynakları gösterdikten sonra iş maalesef sulandı, açık artırmaya çıktı. Şimdi bütün partiler seçim beyannamesi açıklıyorlar. İşte biri diyor 1400 lira vereceğiz ama büyük şehirlerde yaşayana 100 lira da büyükşehir tazminatı vereceğiz. Yani sırf 1500 dememek için falan. Şimdi işin tabii latife tarafını bir yana geçiyorum. Bakın, Türkiye gerçekten büyük bir ülke değerli Kızılörenliler. Biz 20. yüzyılın başında 7 düvele karşı şu Anadolu karasında 11 milyon insanla bir yurt kazandık ve şehit kanlarıyla sınırı çizilmiş bir devletimiz vardı. Bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti dediğimiz bu devlet aşiret devleti değil, çadır devleti de değil, ciddi gelenekleri olan bir devlet.
Ön ardı mı var?
Öyleyse bu devlet nasıl oluyor da 1923'te emperyalizmin 7 düvelin elinden bu Anadolu karasını kurtarıp burada devlet kurabiliyor. 1939'da tek kurşun atmadan Hatay'ı vatan topraklarına katabiliyor. 1974'te Amerika'ya rağmen Kıbrıs'taki soydaşlarını kurtarmak için Kıbrıs Barış Harekatı'nı yapabiliyor. 1973'te Amerika'ya rağmen haşhaş ekim yasağını kaldırabiliyor da. Nasıl oluyor da? Bu büyük devletin, bu büyük halkın, şu eli öpülesi yurttaşın 77 milyon insanız arkadaşlar. 800 bin kişilik ordu besliyoruz. 800 bin insan. Yunanistan geliyor 2004 yılından beri bizim Ege'deki 16 adamızı nasıl işgal ediyor o zaman? Hadi ediyor. Biz bunu nasıl hazmediyoruz o zaman? Hadi biz hazmettik. Mecliste Milli Savunma Bakanı çıkıp evet Yunanistan böyle bir fiili durum yaratmıştır ama Lozan'a göre o adalar bizimdir nasıl diyebiliyor? Şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum. Büyük devlet olmak, dünya devleti olmak, dünya lideri olmak, devlet adamı olmak birilerinin yanında bacak bacak üstüne atmakla olmuyor. Ciddi devlet, büyük devlet, sözü dinlenir devlet, işte Mustafa Kemal Atatürk'ün 1937 yılında hasta yatağından kalkıp Fransa'nın Hatay'ı Suriye'ye katmak istemesi üzerine Adana'ya 2 günlük tren yolculuğuyla gidip o hasta halinde 9 saat ordu resmi geçidi izleyip 9 saatlik ordu resmi geçidi devam ederken de Paris Büyükelçisi'nin Dışişleri Bakanı'na gönderip Fransa Dışişleri Bakanı'na Hatay'a dokunursanız savaşırım demesiyle olabiliyor. Büyük devlet. Öyle olunca siz Hatay'ı tek kurşun atmadan vatan toprağına katabiliyorsunuz. Böyle olunca 16 adanıza Yunanistan gidip bayrak dikiyor. Şimdi İsmet Paşa İtalya'yı ziyarete gidiyor. İsmet Paşa o zaman Türkiye'nin başvekili, yani başbakanı. Atatürk merhum İsmet Paşa'yı çağırıyor. Diyor ki İsmet, sen İtalya'ya gidiyorsun. Mussolini de o zaman Hitler Almanya'da, Mussolini İtalya'da faşizmin babası adam. Diyor ki Mussolini resmen İtalya Başbakanıdır. Sen de Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanısın. Git orada ona göre davran diyor.
İsmet Paşa Sirkeci'den trene biniyor. Roma garına geliyor. Türk Büyükelçiliği İtalyan Dışişleri Bakanlığı'nın hazırladığı programı getiriyor önüne. Bakıyor. Programda Başbakanın kendisini tren garında karşılaması yok. Ertesi gün karşılıklı görüşmeler. Onun üzerine Büyükelçiye diyor ki tren yarım saat sonra dönüyor diyor. Ben Roma'ya inmiyorum. Ben Türkiye Cumhuriyeti Başbakanıyım. İtalya Başbakanı gelip burada beni karşılamıyorsa ben dönüyorum diyor. Bir telaş koşuşturuyorlar falan. Yarım saat sonra, yani bu Roma'ya yarım saat kala oluyor. Yarım saat sonra tren, Türkiye Cumhuriyeti amblemli tren Roma garına giriyor. Mussolini garda sırtında redingot, kafasında silindir şapkayla İsmet Paşa'yı bekliyor. Şimdi büyük devlet sizin toprak büyüklüğünüzle, nüfus büyüklüğünüzle ya da efendim başka büyüklüklerle ölçülmüyor. Büyük devlet olmak, büyük devlet gibi davranmak da oluyor. Bütün bunları şunun için anlatıyorum arkadaşlar. İnşallah az önce Sayın İlçe Başkanımızın da dediği gibi 7 Haziran'dan sonra Cumhuriyet Halk Partisi Konya'da en az 3 milletvekili, Türkiye'de de %35-36 oyla tek başına iktidar olduğu zaman yaşayıp göreceğiz. Bir, bu ülkede birinci sınıf demokrasi olacak. Hiçbir yurttaşımız itilip kakılmayacak. Kamyoncu esnafı da, çiftçimiz de, öğrencimiz de, zenginimiz de, yoksulumuz da devlet tarafından eşit muamele görecek. İki, üreten bir ekonomimiz olacak. Çiftçimize üretim amaçlı kullandığı mazotu 1,5 liraya vereceğiz. Dedik, kıyamet koptu kardeşim. Vay nasıl verilmiş? Ya arkadaş, yani kusura bakmayın sinirleniyorum böyle yağma diyorum, özür dilerim. Ya 13 yıldır yatlara, kotralara bu mazotu 1,5 liraya veriyorsunuz. Bu devlet batmıyor da. Ya şu 2 milyon çiftçiye üretim amaçlı mazotu 1,5 liraya verince niye batıyor diyoruz? Ses yok. 1,5 lira olacak. Üretim ekonomisi olacak arkadaşlar. Bakın son 12 yılda şu garip ülkenin garip vatandaşının çoğunluğu yabancıların eline geçmiş olan bankalara ödediği sadece faiz 128 milyar dolar. Sadece faiz. Şimdi eğer rant ekonomisiyle gidersek bakın geldiğimiz noktada 5 milyon insanımız kredi kartı ve tüketici kredi borcu nedeniyle hapis tehdidiyle karşı karşıya. 1 milyondan fazla yurttaşa son 10 yılda dava açıldı. 510 bin insan mahkum oldu.
85 bin insan şu anda hapiste, borcunu ödeyemediği için 435 bin kişi kaçak. Yani Türkiye neredeyse bir açık hava hapishanesi gibi. Dedik ki biz bankalarla konuştuk. Kredi kartı ve tüketici kredi borç faizlerinin %80'ini sileceğiz. Vay nasıl silersiniz? Ödeyenlere ne olacak? Ya kardeş, ödeyene bir şey olacağı yok. Ödeyen ödemiş, onun zaten faiz yükü yok. Biz ödeyemeyen adamın faiz yükünü kaldıracağız. Ana parayı da 5 yıl vadeli 2 gün önce bankalar açıkladı. Bu makuldür, yapılabilir. Şimdi demeye çalıştığım şey şu. Cumhuriyet Halk Partisi program açıkladı. Bütün partilerin kıblesi şaştı. Herkes programın peşine takıldı. Önce bir dediler ki kaynak yok, yaparsınız, yapamazsınız. Kaynakları gösterdik, o zaman biz de yaparız. Şimdi bir tanesi de çıkmış 5.000 lira olacak asgari ücret diyor. İyi, güzel, devam edin. Devam edin. Yani demeye çalıştığım şey şu. Çiftçiye mazotu 1,5 liraya vermek için de bu ülkenin kaynağı var. Çiftçilerimizin zirai kredi borçları nedeniyle biçerlerinin, traktörlerinin üzerindeki hacizleri kaldırmak için zirai kredi borç faizlerini silmek için de gücü var. 870 bin taşeron işçi arkadaşlar, bakın kamuda çalışan 870 bin taşeron işçi var. Dedik ki ilk 100 gün içinde tamamını kadroya alacağız. Kıyamet koptu. Devletin kör kuruş zararı yok. Bakın taşerona işçi başına şu devlet sizin benim paramla, yani sizlerin parası 2145 lira ödüyor. Taşeron işçiye 950 lira ödüyor. 300 küsür lirada kıdem tazminatı, vergi ve sigortası var. Onu da koy 950'nin üzerine 300 küsür lira, 350 de 1300 lira. İşçi 1300 liraya mal oluyor adama, adam 2145 lira alıyor devletten. 845 lira işçi parası başına kar ediyor. Biz dedik ki taşeron aradan çıkaracağız, 870 bin işçiyi kadroya alacağız. Ama onlara 950 lira değil, 1500 lira vereceğiz. Asgari ücreti 1500 lira yapacağız. Asgari ücretten de vergiyi kaldıracağımız için ilave üzerine sadece sigorta primi binecek. Yani 1680 lira, de ki 1700 liraya mal olacak işçi bize. 2145'e varmağı ne ister kardeşim? 415 lira. Devletin de 415 lira karı olacak ama bir takım yandaş iş adamları işçinin sırtından para kazanmayacak. Yapılacak iş bu. Bu da olmaz dediler. Şimdi Söylemek istediğim şey şu. Bizim bir yıl boyunca 30'un üzerinde akademisyen ve ekonomistin toplumun ilgili tüm kesimleriyle birlikte hazırladığı bu programın en son bir iki televizyon programında söyledim. Yüreğe yeten varsa dedim, hangi partiden kimi istiyorsanız, hangi ekonomisti istiyorsanız, kiminle tartışacaksak gelin tartışalım. Ama dedim bir şey söyleyin bana. Yahu bir politikacı bana gösterin. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden, Milliyetçi Hareket Partisi'nden bizim şu seçim beyannamesi açıkladıktan sonra bir kişi diyebildi mi kardeşim? Ya emeklilerimizin durumu çok iyi. Niye emekliye iki maaş ikramiye veriyorsun diyen oldu mu? Ya asgari ücret 950 lira harika bir para. Neden 1500 lira yapıyorsunuz diyen oldu mu? Ya taşeron işçiler halinden çok memnun. Niye taşeron işçileri kadroya alıyorsun diyen oldu mu? Yani şu açıkladıklarımızın hiçbirine neden bunları yapacaksınız diyen yok. Sadece kaynak yok. Peki ben şimdi hiç saraydır, ayakkabı kutusudur, yok bilmem kimin efendim gemisidir. Onlara hiç girmiyorum. Bak hiç onlara girmiyorum. Sadece bir şeyi söylüyorum. Peki şu ülkedeki Diyanet İşleri Başkanı'nın altına 1 trilyonluk araba çekmeye parası olan devletin çiftçiye 1,5 liraya mazot vermeye parası yetmiyorsa yuh olsun öyle devlete. Vallahi.